Merhaba arkadaşlar. Tortum Şelalesi'nden hemen sonra şu an Yedigöller'deyiz. Arkamdaki bungalov evler yeni yapıldı. Burada gelip konaklayabiliyor turistler. Gayet doğayla uyumlu. Çok güzel. Şimdi gölün kenarında bir yürüyüş yapacağım. Hava gerçekten yürümek için fevkalade bir hava. Evet, şöyle aşağıya doğru göle inelim. Burada alabalık tesisleri de kurulmuş. Alabalık yetiştiriliyor. Kültür alabalığı. Evet. Arkadaşlar burayla Erzurum arasında bir 10 derece oynuyor. Burası daha sıcak. Ağaçlar bayağı bir yeşillenmiş. Evet, burada bir yemek yiyeceğiz. Evet. Erzurum'un en güzel destinasyonlarından birisi Yedigöller. Evet, çok sık geliyorum buraya. Burası beni dinlendiriyor. Evet, biliyorsunuz Uzundere Cittaslow ünvanı aldı. Yavaş şehir, sakin şehir. Evet, büyüleyici bir ambiyansı var. Evet. İnsan burada tazeleniyor, yenileniyor. Çünkü oksijen bol, temiz hava, egzoz dumanı yok. Evet. Cittaslow Uzundere. Evet, sakin şehir unvanı alan Erzurum'un Şirin ilçesi. Şimdi burada bir yemek yiyeceğiz. Daha sonra da Erzurum'a doğru yola çıkacağız.
Evet, Yedigöller'de yemeğimizi yedik. Şimdi bir yağmur başladı. Şimdi hava, yağmur durdu. Hava o kadar güzel oldu ki toprak kokusu. Şimdi gölün etrafında bir yürüyüş gerçekleştireceğim. Ya böyle, ya her gelişimde mi insan böyle aşık olur ya, ben her gelişimde yeniden bu Uzundere'de Yedigöller'e aşık oluyorum ya. Müthiş bir ambiyans. Yani Erzurum'dan 10 derece daha sıcak. Şu an burada sarı ağaçlar sarı çiçek açmış. Evet. Ağaçlar açmış. Erzurum'da henüz daha ağaçlar açmadı, uyanmadı yani. O kadar güzel ki burada doğa yürüyüşü. Yani suyun kenarında böyle muhteşem. Evet. Doğa harikası bir yer. Ve hava da güzelleşti. Soğuk da değil. Yemeğimizi de yiyince daha bir keyifli olmaya başladı. Şu doğanın içinde yürümek insana huzur veriyor ya. Evet. O kadar berrak bir suyu var ki anlatamam. Dibi gözüküyor. Muhteşem bir görüntü ya. Fevkalade bir görüntü. Her gelişimde yeniden aşık oluyorum buraya. Şu suyun temizliğine bakar mısınız? İnsan burada yenileniyor. Bol oksijen, temiz hava, büyüleyici bir ambiyansı var buranın.
Ve Erzurum'a yakın bir saat içerisinde Uzundere'de Yedigöller'de oluyorsun. Rahatlıkla. Evet, gölün etrafında bir parkur var. Tam bir daire çiziyoruz böyle. Şu an karşı taraftan geldik. Şimdi dağın dibinden turumuzu tamamlayacağız. Tabii böyle bir ambiyansta insan yürümeye doyamıyor yani. Evet, güzel bir parkur yapmışlar. Ağaçlar çiçeklerini açmış. Evet, baharın. Erzurum'la yani rahat bir 20 gün fark var. Burada daha erken bahar geliyor. Evet, gölleri çok seviyorum ya. Bilmiyorum, göller beni çok mutlu ediyor. Ve bu göl çok da bakımlı ve temiz geldi bana. İnsanlar da demek ki burada bakıyorlar. Çöp atmıyorlar. Oldukça temiz geldi. İçilebilir kadar temiz geldi suyu. Evet. Evet, gölün etrafında turumuzu yaptık. Şimdi karşıda ördekler yüzüyor. Muhteşem. Şimdi artık son anlarına geldik. Burada bir şelale var. Uçurumdan aşağıya güzel bir ambiyans. Tabii buradan geçerken ıslanmamam gerekiyor.
Evet, suyun rengi yeşil, mavi, böyle değişik tonlar. Acaba dibindeki yosunlardan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. Muhteşem bir renk tonu var. Turkuaz, yeşil.